Herkese merhaba. Bu benim ilk YouTube videom. Ve ilk YouTube videomun konusu Maladaptive Daydreaming. Daha doğrusu işte Türkçe çevirirsek işte uyumsuz hayal bozukluğu olabilir, dalgınlık olabilir, işte fantezi dünyanıza dalma olabilir vesaire. Ben Türkçe'ye nasıl tam olarak çevrilir bilmiyorum. Yani çeviriler var ama hani biraz daha derin bir konu olduğu için bence derin bir ismi olması gerekiyor. Her neyse başlayalım. Şimdi Perşembe günü sabah saatlerinde saat 8.30'da falan bir video yayınlamıştım. Videoda beyincik ameliyatımı nasıl teşhis ettiğimden bahsetmiştim. Onu bahsederken dedim hani bende bir hastalık, yani bozukluk var. Maladaptive Daydreaming dediğimiz bozukluk ve ben dönüyorum demiştim. Ve ondan sonra bana mesajlar atılmaya başladı Instagram'dan. İşte benim kız kardeşimde böyle bir hasta şey var ve biz de hani videondan sonra üstüne düşmeye karar verdik. İşte ya da bir başkası bende de var, inanamıyorum başkasında olmasına vesaire vesaire diye. Ondan sonra başka bir video yaptım ve <laughs> o kadar çok etkileşim aldı ki, o kadar çok insan yazdı ki ve ben çok şaşırdım. Yani küçükken özellikle yalnız kalıyorsunuz ve kimseyle bunu paylaşamıyorsunuz. Şu anda bile benim şu an arkadaşlarıma hiç paylaşmadım. Yani öyle hatırlıyorum. Sadece bir arkadaşıma değinmiştim. O da yani çok ciddiye almamıştı. Bu tam olarak detaylarını kimseye anlatmadım. Sadece ailem biliyor. Ve gerçekten özellikle de küçükseniz bu sizi çok büyük bir yalnızlığa itiyor. Ama bu da sizin beyninizin bir çeşit savunma mekanizması. Her neyse <laughs> konuyu dağıtmayacağım. Zor bir konu bunu konuştuğum için çok zorlanıyorum. Hani YouTube'da konuştuğum için daha çok zorlanıyorum. Ama bunun birçok insana yararlı olacağını düşündüğüm için konuşuyorum. Ya benim deneyimlerimi yaşayan ve bunu dile getirmeyen çok insan var. Çünkü bu biraz anormal ve insanların böyle baktığı bir konu olarak görülüyor. Benim deneyimim, ben kendimi bildim bileli, ne zaman başladığımı bilmiyorum ama fotoğraflarım var böyle işte pelerin taktığım vesaire. Ben kendimi bildim bileli dönüyorum. Yüksek sesle müzik, bu küçükken hani kulaklık vesaire yoktu. İşte şey açıyorsunuz salonda, müzik. Müzik zevkim bu şekilde gelişmiştir bu arada. Hani bir sürü, hani küçüklüğümden beri. Aynı şekilde İngilizcemde. Böyle açıyorsunuz salonda, o zaman işte kendi odanızda değil de işte salonda olmak zorunda oluyorsunuz. Normalde kendi odanızda olmak istiyorsunuz. Odanız varsa ya kapalı bir yerde olmak istiyorsunuz ama işte MP3 çalarım o zamanlar yoktu çok küçükken. Salonda açıyorsunuz, müzikle birlikte dönüyorsunuz. Ve gözünüz açık dönüyorsunuz. Gözünüz açık olmasına rağmen oradaki cisimleri değil, kendi beyninizde kurguladığınız fantezi dünyasına odaklanıyorsunuz.
Bu çok garip geliyor o yüzden insanlara. İşte Mevlevi misin, bilmem ne misin <laughs> falan filan olan. Gülüyorum ama bunlar çok komik şeyler değil. Bunlar ciddi durumlar. Çünkü gerçek hayattan kaçmak istediğiniz için bunu yapıyorsunuz. İşte gerçek hayatta çok acı verici bir duyguyu deneyimlemiş olabilirsiniz ya da gerçek hayatı çok güvenli bulmuyor olabilirsiniz. Kendinize güvenli olabilecek ve sevgi gösterildiği bir dünyaya da ait, hani kabul edildiğiniz bir dünyayı yaratıyorsunuz. Kendinize dünya yaratma, fantezi dünyası yaratma bu yani. Neyse. Sonra yani ne oluyor? Anneniz basıyor size. <laughs> Bu çok fazla duruyor. Gülmek istiyorum ama yani basılmış hissediyorsunuz kendinizi. Zaten çok büyük bir utanç duyuyorsunuz. Yani utanç duygusu zaten içinizde var ve bu olduğu zaman daha büyük bir utanç duyuyorsunuz. Onlar da anlam veremiyor. Ve böyle tedavi olmak vesaire de istemiyorsunuz. Bunu siz de bir hastalık olarak görmüyorsunuz. Zaten bu hastalık olarak görünmüyor ama bence ciddi derecede bir bağımlılık. Çünkü 10 saat, günde 15 saat, 10 saat hani arttırıyorum yani tüm gün. Diyelim tüm gününüz boş ve tüm gün dönseniz bile o size yeterli gelmiyor. Ve hani orada yaşamak istiyorsunuz yani. Bu sizin sosyal hayatınızda çok fazla etkiliyor ve insanlara söylemiyorsunuz. Diyelim bir arkadaşınız sizde kalacak, kalmasını istemiyorsunuz çünkü nerede döneceğim? <laughs> Ya da mesela hani bazen insanlara mesela cevap vermiyorsunuz ve önemli bir durum, aa işte dans ediyordum falan diyorsunuz ama dönüyorsunuz. Aynı şey değil. Her neyse sonra diyelim birinde kalacaksınız, kalmak istemiyorsunuz. Başka bir yerde 2 kişi, 3 kişi kalacaksınız. Hani diyelim kız partisi. Bunu istemiyorsunuz. Size özel bir alanın olması gerekiyor çünkü. Özellikle de ileriki yaşlarda zaten kapıyı kilitliyorsunuz. Ve hani bazen böyle insanların işi gücü oluyor o odada falan. Ya bu çok kötü oluyor sizin için. Bunu sadece yaşayanlar anlar. Özellikle böyle ayağınızın altı <laughs> çok fazla işte nasır olabilir. Vücudunuzda belli bir yere baskı uyguladığınız için bacaklarınızda varis olabilir. Bazen işte yer tabana göre şey giyebiliyorsunuz, çorap giyebiliyorsunuz. Onların altı paramparça oluyor. Buna eşlik eden, ya ne olursa olsun ama yani bütün zor şartlarda ben mesela benim CD çalarım vardı ve <laughs> o CD çalarımı şöyle tutuyordum. Ya sürekli pil değiştiriyorsunuz zaten. Şarjının bitmesi, müzik aletinizin şarjının bitmesi sizin için cehennem. Ya da kulaklığınızın bozulması sizin için cehennem. Ya bir yerde mesela hani sürekli kulaklıklasınız zaten. Günlük hayatta bu arada hani evde dönüyorsunuz ama kendi sosyal hayatınızda da sürekli kulaklıklasınız. Ben bazen arkadaşlarımla hani lisedeyken kulağıma takıyordum ve arkadaşlarımla öyle geziyordum ve arkadaşlarım şey hani çıkar ya falan diyordu. Gerçekten de bu çok büyük bir bağımlılık. Yani o olmasa bile müziğin size eşlik etmesini istiyorsunuz yani.
Her neyse. Ya kulaklık işte bozulması vesaire, bunlar sizin için bir cehennem. Ama bütün hani yorumlarda şey yazılmış mesela, hani benim telefonum bozulmuştu. Şeyle döndüm bilgisayar. Ya çok iyi anlıyorum. Şimdi çok size manyakça gelebilir. Bunu izleyen ve yapmayanlar için manyakça gelebilir ama gerçekten böyle ya, bir bağımlılık gibi düşünün ve bir bağımlılık gibi yaklaştığınız zaman olaya gerçekten de böyle oluyor. Gerçek hayatın o zorluklarından kaçıyorsunuz, duygularından kaçıyorsunuz, yüzleşmek istemediğiniz şeyler ve bunu küçük yaşta deneyimliyorsunuz. Artık başınıza ne geldiyse, ne olduysa ve buna sığınıyorsunuz ve Evrim Ağacı'nda da bahsettim. Bu arada Evrim Ağacı'nın şeyi YouTube videosu benden sonra yayınlandı. Bunu neden söylüyorum? Hani sırf o yayınlandı diye işte dikkat çekmek için vesaire değil, tesadüf olduğunu ve aynı zamanda tesadüf olmadığını düşünüyorum. Çünkü bu konu hakkında çok fazla konuşulmasını istiyorum. Özellikle de küçük çocuklar için bunun çok önemli bir ibare olduğunu düşünüyorum ve müdahale iyi de işte yapma, etme bu şekilde yapılmamasını istiyorum. Yani bu şekilde yaklaşılmaması gerektiğini düşünüyorum. Çocuğun anlaşılması için, çocuğu anlamak için bu şekilde daha yani psikologlar daha iyi bilir tabii ama bir yöntemin geliştirilmesi istiyorum. Çünkü Evrim Ağacı'nda da bahsedilmiş. İşte bunlar bazı hastalıklarla ilişkilendiriliyor. Semptomların bir tanesi bu olduğu için. İşte OKB olabilir. Genelde benimki de mesela OKB ile ilişkilendirmişti. Bunu bahsetmemiştim ben ne bir psikoloğa ne de işte doktorlara. Hani babam benim doktor ve hani OKB olabilir diye düşünmüştüm ama dediğim gibi ben bu konuda çok fazla agresiftim ve hiçbir şekilde bir müdahale vesaire istemiyordum. Hani bunu yapacaktım yani, böyleydim hani. Ve belli bir zaman geçtikten sonra zaten hani geri dönmeyeceğinizi düşünüyorsunuz ama bırakmak istiyorsunuz. Ama işte kimseye bahsedemiyorsunuz. Küçükken de bahsetmemişsiniz. Aileniz biliyor ama ailenize karşı hayır yapacağım şeklindesiniz. Zor bir sarmal oluyor. Hani Evrim Ağacı'nda da işte bu şey otizm ve hiperaktivite bozukluğu olarak kategorize edildiğini söylüyor. Ama hani herkes böyle olamaz sonuçta. O yüzden hani bu bir hastalık olarak kategorize de edilmediği için insan ne yapacağını bilemiyor. Ebeveyn olarak da ne yapacağını bilemiyor. Ama böyle bir şey var. Ben bunu dönerek yapıyordum. Ama sallanarak yapanlar var. Mesela Evrim Ağacı'nda dönerek yapılanlardan bahsedilmemiş. Çünkü bunu konuşmak çok utanç verici. Bunun sinir sistemini rahatlatıcı etkisi olduğu için daha rahatlatıcı etkisi oluyor. Çünkü nefes alışverişiniz değişiyor. Dopamin salgılıyorsunuz. Zaten o kurgudan dolayı dopamin salgılıyorsunuz. Yani ve sosyal hayatınızı hani <laughs> mahvediyor.
Üretkenliğinizi mahvediyor. Sürekli bir kaçış olarak görüyorsunuz. Yani buna gerçeklikle yüzleşmenin, işte gerçekliğe adım atmanın, işte artık o dünyadan çıkmanın, yani tedavilerin bu olduğu söyleniyor vesaire falan ama ben şöyle yapmıştım. Ben bu arada son 2 senedir falan öyle bir böyle bir şey, son 2 senedir ben yapmıyorum hani düzenli olarak diyeyim ama son kaç ay oldu hiç yapmıyorum. Ve böyle azaltmıştım ama şu var, ben buna karar vererek azaltmıştım. Artık yeter falan olmuştum yani. Kaç yaşındasın falan ama bu 45-50 yaş hayatınızın tamamını etkileyebilecek bir şey ve Reddit'te sanırım çok fazla yazılmış bu konuyla ilgili. Ben Türkçe çok kaynak bulamadım ama Reddit'te hani insanların deneyimlerini paylaşacağı bir ortamdan bahsediyorum. Reddit'te 54 yaşında, 60 yaşında ve hala bu şeyden muzdarip insanlar vesaire var. Ve bu çok ciddi bir şey. Bütün hayatınızı verebileceğiniz bir şey. Tehlikeli size göre geliyor. Ya korkutmak istemiyorum ama her bağımlılık gibi bu da sıkıntılı olabilir sizin için. Çünkü hani hayattan kopuk yaşıyorsunuz. Yani ben ona karar vermiştim ve hani azalarak bitmişti. Ya şu bitti. Davranış olarak bitti. Onun dışında ben hala yapmak istiyor muyum? Evet, hala dürtüm var. Ama yerine çok başka şeyler koydum ve daha üretken olmaya başladım. Diğer türlü kendi işte meslek hayatınızı vesaire bunları çok fazla etkileyebilen bir şey. Çok konuştum. Biraz kendimi biraz gergin olduğum için de kusura bakmayın ama bunları konuşmak benim için hiç kolay değil. Ya sanki işte mahremime girilmiş gibi hissediyorum ama ben bunu yapmak istedim. Çünkü çocukların özellikle çocukluktan başladığı için bu konuya çok önem veriyorum. Ve bu konuya çok önem verilmesini, farkındalık yaratılmasını istiyorum. Bana atılan bu işte kardeşim de yapıyordu mesajı beni aslında şey yaptı, harekete geçirdi. Çünkü hani çocukların anlaşılması gerektiğini düşünüyorum. İşte belki bir şey yaşadı. Ya bu bir semptom, anlıyor musunuz? O yüzden umarım yardımcı olmuştur. Bu benim deneyimimde. Kendinize iyi bakın.